Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalım var. Buradan uzun videolarıma izleme desteği verirsen çok mutlu olurum arkadaşlar. Biliyorsunuz 4000 saati geçmeye çalışıyoruz. Yine kazalı aracımızı şu an değişimi yaptık. Eskilerden parça alıp yeni aracımıza aktarıyoruz arkadaşlar. Buradan uzun videolarıma izleme desteği verin arkadaşlar. Kısa short videolarımız biliyorsunuz. Bayağı izlenme kitlesi aldık. Yaklaşık aylık 200 bine gidiyoruz. Hedefimiz aylık milyon. Sonra artık nasip olursa bayağı bir kitleye ulaşma isteğimiz var. Buradan biliyorsunuz arkadaşlar, hep araç videoları çekmek istemiyorum ben. Ayrı değişik videolarım gelecek. Akşamları video çekemiyoruz. Karanlık düştüğü için videolarımız. Daha profesyonel videolarımız gelecek mi? Gelecek. Ama bunlar sizlerin izleme vermiş olduğunuz destekler sayesinde gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz video çekmek çok zor ve çok yorucu bir olay. Yani iş yerimizde de sürekli video çekemiyorum ama kısa videolar çekebiliyorum. Bunun için uzun videolara bir an önce izleme desteği verip de 4000 saati geçersek daha profesyonel videolara dönüşüm yapacağız. 200-300 bin TL masrafımız var kanalımızda biliyorsunuz. Profesyonel ekipmanlar alacağız. Profesyonel çalışacağız artık YouTube'da. Amatör çalışmayacağız. Öncelikle bir tane kendimize telefon alacağız. Güzel bir telefon. Sonra çekim aparatları alacağız arkadaşlar. Onun için buradan sizlere teşekkür etmek istedim. Bayağı bir destek verdiniz. İzleme desteği verdiniz de 4000 saati geçemedik hala. Daha çok desteğinize ihtiyacım var. Kısa short videolarıyla uzun videolar birbirinden ayrı. Ayrı olmasaydı bugüne kadar geçerdim tabii ki. YouTube onu bir ayırma yaptı. Uzun videoların saatiyle kısa videoların saatini ayrı tuttu. Güzel bir şey aslında. İleriye dönük çok iyi bir şey ama bize şu an izlenme gerekiyor. İzlenmeyi bayağı bir saatler aldık. Normalde 2000